Arkadaşlar hepinize günaydın. Günaydın. Biz çıktık, ikimiz de hastayız. Çerin Kanyon'a gidiyoruz. Almaty'den otobüse bindik. 210. 210. 210'la beraber yol ayrımına geldik. Buradan otostop çekeceğiz. Çerin Kanyon'da ne var ne yok, nerede kalınır, ne yapacağız falan hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece bir su aldık. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Kartoşka yani patatesli poğaça, Fanta. Gidiyoruz. Haberleşiriz. Buradayım be, buradayım. Siz de buradasınız. 50 kilometre falan getirdi. Ben arabada uyuyordum. Ya sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun salak.
Hoppa.
Otostop çeke çeke kazanacağız. Arkadaşlar yani o kadar saçma şey oldu ki. <clears throat> Biz hala yürüyoruz. Ne kadar yol var bilmiyorum. Ama şöyle bir zeminde yürüyoruz. Ne yaptığımı falan bilmiyorum ya. Çok sorgulamayın. Ama bugünün sonunda kanyona gitmiş olacağız. İş. Mehmet! Mehmet kardeşim de burada. <laughs> Şu anda düz bir yola çıktık. O kadar yürüdük, yürüdük, yürüdük. Yorulduk, şarkı söyledik falan derken <clears throat> pilimiz bitti yani. Ya otostop çekeceğiz ya çok az mesafe daha otobüse bineceğiz. Ama sonra yine otostop çekmek zorundayız. Bakacağız. Arkadaşlar otobüse bindik. Otobüs tıklım tıklım. Çok fazla konuşamıyorum.
Bağırıyordu ne güzel.
Biraz yol gideceğiz. Ondan sonra
400, 200'müş.
200 tenge yani 12 lira verdik. Biraz yol gittikten sonra ineceğiz. Sonra otostopa başlayacağız. Biz şu anda indik. 120 nolu otobüsten sonra 225 numaralı otobüse bindik. Yaklaşık bir 50-60 kilometre geldik. Şimdi otostop. Şimdi otostopa başlayacağız. Bakalım. Yaklaşık 1 saat 40 dakikalık bir yolumuz kaldı. Geldik. Otostop çekiyoruz. Abim kolay gelsin. Eyvallah. Eyvallahlar bizden. İkimizin de karnı ağrıyor. Tam olarak neyden dolayı olduğunu bilmiyoruz.
Bize bir şey dokunuyor ama çözemedik. Yani
Klima olabilir ya.
evet,
Karnım ağrıyor yani, inanılmaz bir karın ağrısı var. İnternet çekmiyor. Otostop çekiyoruz. Öyle.
Bir tane çocuk bizi aldı.
Hoş geldin.
İlk otostopta yol sorduğumuz çocuk para istemişti.
Bir de böyle dur dur dur.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Ya şebektim ben ya. Şimdi şebekliğine bak.
<laughs>
Bir şey yok.
Geldik, bizi bayağı 50 kilometre falan getirdi. 50 kilometre falan getirdi. Ben arabada uyuyordum. Lavuk da çok güzel şarkılar çalıyordu. Uykum geldi. Uyudum. Sonra markete geldik. Şimdi bir şeyler alacağız. Şunları da bir şey alacağız.
Daha şebek.
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Salak. <laughs> Ya oğlum yavaş da.
Hoppa yalama vakti.
Salak. Aç mısın? He?
Dıbırçı.
Dıbırçı. Bekleyin geliyorum. Bekle bekle dur. Dur lan dur. Salak. Türk marketine denk geldik herhalde, anlamadım her yerde. Baksana ikram yeni paketi buraya gelmiş. Türkiye'de böyle mi bilmiyorum.
Türk lokumu. Türk kahvesi.
Piko var ama. Niğde gazozu var oğlum.
Yani. Nilo gazı beni gerçekten patlattı. Niye dolaba koymamışlar ki?
Türk lokum.
Dolaba koysalar da alsaydık.
Dolapta da olabilir ya, bakalım.
Çok
Çok garip. Hazar şekerlemenin burada ne işi var? Aslan parçası pati ver.
Oğlum yemeğini niye yemedin lan?
Oğlum.
Keriz al burada.
Aha bak.
Tut.
Pati ver pati.
Hadi tuvalete gidelim.
<laughs> Salak. Lan pati ver pati. Kafanı verme. Salak köpek. Ya seni var ya yiyeceğim ha. Bizim köpkelere salam aldık. Oturuyoruz, demleniyoruz kardeşim. Red Bull'umuzu aldık.
Afiyet bal şeker olsun. Bir kas.
Bir uyumuşum var ya, uf.
Evet sen uyudun ben uyuyamadım.
Çok iyiydi. Şimdi birazdan çıkacağız yola. İşte benim oğlum.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim kameralara. Gözlüğümü de çıkardım.
Evet.
Çok ciddi bir konu.
Evet.
Bizi kimse almıyor.
Ha. Senin bu tiple kim alsın ama? İşte gidiyorum. Bir şey deme. Gel lan buraya morlu. Mor. Gel lan buraya. Arkadaşlar otostop çekiyoruz. Bekliyoruz. Bizi kimse almıyor. Ama inancımız yüksek.
Nereden bulduğum şeye bak. Abi.
Gençliğimiz var.
Abi sesin gitti, sesin yapma. Yaşlandın.
Kazanacağız.
Yaşlandın. Sal artık şu koltuğu.
Tamam, tamam, tamam.
Yaşlandın. Yaşlandın.
Tamam.
Artık gençlere yer ver.
Sakinim, tamam.
Artık genç gezginlere yer ver.
Otostop çeke çeke kazanacağız. Abi <clears throat> bir tane abi durdu. Para yok dedim. Lan atla dedi, atla mı? Götürürüm dedi. Bagaj uğraştırma, at arkaya.
Ha?
Sağ ol, sağ ol ya. Anahtarla açılıyor. Bagaj diyor oğlum, sen ne bu lüks ya?
Selamünaleyküm.
Türküz Türk.
Ben Uygur.
Al bunu da. Hop. Selamun aleyküm. Arkadaşlar abi bizi bir 10 kilometre getirdi. O dümdüz gidiyordu. Biz sağa dönüyoruz şu anda. Kanyona bir 40 dakikalık yolumuz kaldı. Gidiyoruz. Saat şu anda 5. Konaklayacak bir yer bulup orada yatacağız. Yarın kanyona gideceğiz büyük ihtimal. Bakalım, sürprizlerle dolu bir yolculuk.
Krala.
Kral abim.
Aynı anda mı gireceğim?
<laughs> Aynı anda.
Hadi ilk sen konuş tamam sana.
Kral gerçekten.
Abim benim. Of oğlum manzaraya bak. Oğlum çok iyi gözüküyor lan. Muazzam. Ama bir şey diyeceğim. Bir dakika dur bekle. Şu etrafı bir göstereyim. Hani sıfır, hiçbir yaşam belirtisi yok.
Hiçliğin ortasındayız gerçekten ama muazzam manzara ya gerçekten.
Çok iyi fotoğraf çıkar. Çabuk güneş varken fotoğraf çekelim biz.
Hemen.
Sen bir konuşmanı yap da ne yaptığımızı nereye...
Arkadaşlar işte otostopta abi bizi bıraktı. O köye gidiyor buradan. Bizim buradan yaklaşık bir 10 kilometremiz falan kaldı.
Az kaldı. Ondan fazla bence.
Adam dedi ya. Bir de bak <clears throat> insanlar soruyor nasıl anlaşıyorsun diye. Ben artık insanları anlamaya başladım. Beden dilinden, aynen beden dilinden adamın ne diyeceğini anlıyorum.
Sesin gitti. Sesin gitti.
Hani Kazakça anlamıyorum ama adamın ne dediğini anlıyorum. Bir 10 kilometremiz falan kaldı.
Aha. Aha.
Öyle. Bir fotoğraf çekinelim şimdi.
Hadi bakalım. Instagram'a koşun.
Hadi bakayım koşun. Şimdi bu masalsı yerden ayrılıyoruz. Bu abi bizi aldı. Geldim.
İstanbul'da geziyoruz biz. Seyahat. Azerbaycan, Aktau, Beyneu, Nukus.
Молодцы, молодцы. Екеуің ғана ма?
Ne?
İkimiz beraber.
İki adam da.
Қаншада жасың?
Ha? 20, 22.
22, 2000.
İşte.
Болып тұр ма кейін ауыз?
Неге бара алмайсың?
Айтпа.
Оқуға кетіп бара.
Abiler kanyonu göstermek için durdu burada. Bu üç abi. <clears throat> Kanyonun yanında çok fazla şehir yerleşimi olmadığı için burada gün batıyor, inanılmaz. Orada gerek. Çok fazla yerleşim yok.
Сен түрікше біліп алыпсың ғой, Азат.
<laughs> Çok fazla yerleşim olmadığı için en yakın yere gideceğiz. Şu an nerede konaklayacağımızı bilmiyoruz. Otel daha bakmadık.
Азат, жарты сағаттың ішінде түрікше сөйлесең, бір жылдан кейін <laughs> мейлі сені қай тілде сөйлейсің?
Bir жылдан кейін қазақша ұмытып кеткенсің ба?
Kazakça çok benziyor Türkçe ile. Biz öyle çat pat anlaşabiliyoruz. İşte abilerle bir yere gidiyoruz. Saat epey geç oldu. Yarın gelip kanyonu gezeceğiz. Bakalım. Abim çekim yapıyor. Kanyonun içinde de göl varmış he. Otostop çektikten sonra abilerle bir yere geldik. Ne olduğunu anlamadık. Çok önemli birisi herhalde. Koruması falan var, şoförü var. Oturuyoruz.
Göstersene şeyi ortamı.
Yemek yiyeceğiz herhalde.
Ortamı göstersin.
Göstereceğim. Anlayamadık <laughs> yani. Bir anda korumalı bir eve girdik. Bir şeyler falan. Sofra tam böyle zengin işi zaten.
Geldiler.
Ha, hediyeler falan var. Bizim abiler hediye almış.
Bizim abiler uzak yoldan gelmiş.
Ne?
Uzak yoldan gelmiş bizimkiler.
Evet, Almaty'den geldiler ya. Garip.
Arkadaşlar yani <laughs> o kadar saçma şey oldu ki. <laughs> Alakasızlık. Bizi alan o 3 abi otostopla bir yere geldi. Biz de yani Kazakça bilmiyoruz ama az buçuk anlıyoruz böyle. Sonra bir yere yemeğe geldik. Abi de böyle koruması var, bir şey var. Biz gerçekten belediye başkanı falan zannettik.
Belediye başkanı falan sandım.
Meğersem adam Kazak olimpiyat şampiyonu judocu, güreşçiymiş.
Dövüşçü.
Bizim Hamza Yerlikaya ile falan onlarla güreşmiş daha önce. Sonra yemek yedik biz. Arada zaten görüntülü koyuyorum. O üç abi gitti. Dedi ki siz burada kalın. Biz de <laughs> tamam dedik. Biz yarın kanyona gideceğiz zaten.
30-40 kilometremiz var bu arada ya.
Var, daha fazla var.
50'den fazla oldu.
Hayır, biz şu an nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
Bir de abi lafını böldüm.
Ha.
Bir de abi dedi ki hamam hamam var dedi.
Ne?
Geldik.
Şimdi ondan sonra kaldıktan sonra abi dedi ki hamam var. Biz diyoruz lan duşa hamam mı diyorlar. Cidden hamam varmış <laughs> evde. Saunaya girdik, duş aldık. Hamamdan çıktık şimdi. Çok saçma bir şekilde.
Bir de hangi şehirde olduğumuzu dahi bilmiyoruz.
Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. İnternet de çok çekmiyor. İşte yemekten kalkıp hemen duşa girdik. Bayağıdır yani 3 saattir falan interneti kullanmıyorum. Geldiğimiz yollarda da internet yoktu.
Yok. Belki 4-5 saat oldu bile.
Şimdi <clears throat> öyle yani günü sonlandırıyoruzdur belki de, bilmiyorum.
Bence sonlandırmıyoruz dostum. Daha şeye gideceğiz.
Nereye?
Nedir onun adı? Kanyon.
Günü günü.
Ha gün gün sonlanıyor.
Video
O ne?
Günaydın. Biz
Gözlük efekt verdi.
aynen. Biz uyandık. Saat kaçta uyandık? 8.30'da uyandık. Abi hem sporcu hem de belediyede çalışıyormuş.
9 saat.
Neymiş? <clears throat> Neyse, belediyede çalışıyormuş. Vallahi Allah razı olsun. Kahvaltı yaptık ama benim karnım çok kötü. Felaket bir şekilde uyandım.
Mideyi bozmuş.
Saçım başım dağınık. Üzgünüm birazcık. Saçım başım da neyse. Çıktık apar topar zart part. Sonra belediyedeki abi bize araba ayarlamış herhalde. Tam anlamadım. Dedi ki 10 dakika sonra sizi birisi alacak, sizi de aparacak dedi. Aparmak burada götürmek. Yani nereye götürecek onu da bilmiyoruz ama götürsün, yapacak bir şey yok. Uyandık.
Dördüncü kez uyandım.
Yaşıyoruz.
Yaşıyorsun bayağı tamam bunu da. Hı?
Peki senin bu rahatlığın
Ne yapmamızı bekliyorsun? Kasalım mı oğlum? Hayat bu.
kasalım mı?
Kasalım mı? Kasılalım mı? Hoppa. Whenever, whenever. Biliyor musun o şarkıyı?
Ayıp, ayıp sana.
O şarkıyı biliyor musun? Peki bir şey diyeceğim. Gerçek bir gurmeler şu arabanın koltuğundan arabanın markasını bilebilir mi?
Yani kesinlikle benim takipçilerim bilir yani.
Bilir mi?
<laughs> Yani kesin bilir.
Bu arabanın markasını biz bile hatırlamıyoruz, bilmiyoruz yani.
Yani bu kadar ya, kapattım neyse, yoruldum. Sağ olasın.
Olmaz.
Bizi alacak araba geldi. Onunla beraber gideceğiz şimdi. Atlayak. Atla. Çok soğuk ya, inanılmaz soğuk. <clears throat> Bu abi bizi nereye bırakacak acaba?
Evet, o çok garip bir durum.
Hadi bak.
Ben de bilmiyorum.
Понимает, что расти стряслось, но я чувствую то, как Боль. Солнечный блик засветит в небе, бросив намек, что
Arkadaşlar
Esiyor.
<laughs>
Eserken mi çektin ya?
konuşmayı unuttum ya. Belediyedeki abi şoför mü ayarladı, bir şey ayarladı. Arabayla gidiyordu ama görmeyin yani. Dacia'yla
Saat 10.
onu 20 geçiyor. 150 ile falan gidiyoruz. Çukurdan zıplayarak geçiyoruz.
Çektin mi sen dün gittiğimiz yolu Mercedes'le?
Kulaklarım zonkluyor. Zaten karnım ağrıyordu.
Bu çocuk beni cevaplamıyor.
Geçti.
Ben bu çocuğu var ya Oğuz burun dalacağım ha. Oğlum ne cevaplamıyorsun lan dediğimi?
Özür dilerim, duymadım. <laughs>
Remi Buke.
Ne dedim? Mercedes'te çektim yolda, evet.
O yolu 150 lira geldik, onu diyecektim yani.
Çok önemli bir bilgiymiş.
Bundan sonra
Bundan sonra adını bir kez anarım.
Kekmundo diye birisini tanımıyorum. Instagram'dan çıkartacağım ya, internet yok, çıkartamıyorum.
İnternet yok. Issız, bakir yollarda devam ediyoruz.
Engelliyorum. Ya ne bakir oğlum Allah aşkına ya. Yol yapmış adamlar. At var, atı çek.
Çektim.
Zoomla ata. At bizim at. Şu atın güzelliğine bak kardeşim. Heybetine bak. Bak abiye bak. Abi Oscar mı lan? <laughs> Üst şey, altı şey.
Hadi gittik. Şunu tut ya. Arkadaşlar mükemmel bir yere geldik ya. Burası Kolsai Lake. Abinin bizim için tuttuğu şoför bizi Kolsai Lake'e getirdi. Yani 2 saatlik falan yolculuk yapıyoruz. Epeydir yoldayız. Mükemmel bir yere geldik. O adam bizi burada bıraktı. Biz Kolsai Lake'i gezip sonra tekrar geri döneceğiz. Ama nasıl geri döneceğimizi falan bilmiyoruz. Girişte bir tane güvenlik adam vardı. Güvenlik adam işte Rusça bir şeyler konuşuyorlar, insanlar falan anlamıyoruz. Dedi ki giriş ücretli. Bizi kamp yapacak zannetti. Dedik biz kamp yapmayacağız. Sadece görüp çıkacağız. Ondan sonra 850 tenge dedi kişi başı ilk başta. Daha sonrasında artık ne olduysa bugün cuma cuma dedi. Kazak Türk kardeş dedi. Geçin gidin dedi. Tamam dedik biz de. Şimdi gidiyoruz. Oradan Kolsai Lake'i gezip sonra ne yapacağımız belli değil, bakarız ya. Manzara o kadar iyi gözüküyor ki yani anlatamam. Anlatılmaz yaşanır. O tarz. Niye oradan iniyoruz? Merdiven var. Burada isterseniz at kiralayıp atla da iniş yapabiliyorsunuz aşağıya doğru.
Kiraladığımız atı yiyebiliyor muyuz?
<clears throat> Aynen kadar.
Ha?
Üstünden yiyebilirsin, çok az. Aşağı doğru gidiyoruz. Kayığa biner miyiz? Çok iyi ya. Bana burası şeyi hatırlattı. Borabay.
Bu arabaya gitmedim bilmiyorum. Neredeydi?
Neredeydi lan? Amasya'da.
Ha?
Amasya'da. Amasya.
Ya her şey o kadar güzel ki. Su o kadar temiz ki. Şurada deniz şeyleri var. Sürebiliyorsun kayık. Şuradan şöyle geçeceğiz. Şurada bak kayıklar. Mehmet de burada geliyor. Buranın adı Kolsay Lake olarak geçiyor. Konum olarak inanılmaz zor bir yerde. Turla ya da taksiyle gelebilirsiniz. Bizi dün evinde kaldığımız abinin şoförü getirdi. Sonra da gitti gerçi. Öyle. Binecek miyiz?
Sence?
Binelim.
Bence binmeyelim.
Niye?
Bir, yorulacağız. İki de yok. Yorulacağız.
Az süreriz. Ya gelmişken açılmayalım mı?
Ha, açılalım diyorsun.
E tabi.
Hadi ne kadar bir bütçeyi soralım da.
Şuradan oradan mı kiralasak? Bunu mu kiralasak? Muazzam ya. Kazakistan'ın bu taraflarını gezmediğim için, yani çok fazla gezemediğim için pişman olabilirim. Çünkü Kazakistan'ın doğal güzellikleri çok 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 güzel. Yani yolda gelirken inanılmaz manzaralara şahit olduk. Dağlar, işte dümdüz araziler, köylerden geçtik falan, inanılmaz iyiydi. Burası da gerçekten çok güzel. Suyun rengi çok iyi, su çok temiz. Ya bizde de şey var mesela, Borabay'ın gerçekten aynısı. Ama buranın suyu çok daha temiz. Şu çocuk geldi dedi katamaran mataran falan şunlar işte. Ne kadar dedim, 5000 dedi. Dedim 5000 çok. 5000 tenge de yaklaşık olarak ne kadar ediyor? 300 lira ediyor. Biz 180 anlaştık 3000'e.
Live stream?
BMW ha?
Live stream?
No, no live stream for YouTube. Ah. Mehmet seç. Rolls Royce mu, BMW mi?
My friend, it's car,
Bunlara mı binelim? Ha.
Aha.
one price. It's easy catamaran.
Easy katamaran.
Yes, red catamaran.
Easy. Hı hı.
Ha.
Okay. Red one. Okay.
Büyük almıyor bu kocaman. Ama kocaman sürmesi zor.
<clears throat> Aynen.
Gidelim mi sence?
Oh, bindik arabaya gidiyoruz. Abim <laughs> çok yakışmış.
Gibi.
Ceket bir de üstüne gel. Ha. Ha.
Şeyden dolayı ya. Bel çantası sabit
Sen şey misin ya, güvenlikçi bu TikTok'taki fenomen, yakışıklı güvenlik.
Yakışıklı. Gel gel.
Evet.
Bunu en son sen ne? Tunceli'de yapmışsın, hatırlıyor musun?
Evet, Tunceli'de.
Vay be.
Ben bunu Tunceli'de yaptım, Borabay'da yaptım. Burada yapıyorum. Bir yerde daha yapmıştım.
Peki en güzeli hangisiydi?
Bura bak tıpkı yemin ederim Borabay'ın aynısı ya. Hiçbir farkı yok.
Bora mıydı? Siz gemiyi biliyor musunuz? Tekne gibi bir şeydi.
O Samsun. <laughs> Aa, at. Ama manzara çok iyi ya.
Bu yolda gelirken gördüğümüz atlar yabani at sence yoksa evcil mi?
Hı. Bence yabani.
Evet arkadaşlar, gölün ucunda, gölün ortasında bir gün geçirme challenge.
Sen
Mehmet'i yiyeceğim bugün.
afiyet olsun diyeceğim de.
Ha, ne diyorsun? Bak.
Sen iyice uyku bulamaya başladın ha.
Bak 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 bak. Nasıl şaka arkadaşlar? Arkadaşıma eşek şakası.
Tatlı su lan.
Ya suyu yedim mi bir de ya?
Ağzıma attı. Bir tadına baktım.
Oo. Evet arkadaşlar, Mehmet'e kışkırtma çekiyoruz.
Oo.
Çok iyi ama, çok iyi gözüküyorsun Mehmet.
Ama çok güzel ha.
Bence de. Arkadaşlar saklama alanım dolmuş.
Ne?
Sakla zamanı gelir zaman. <laughs> Şöyle suyun bakayım.
Ne yapıyorsun?
Çok da tatlı değilmiş. Suyun tatlı olup olmadığını nasıl anladın lan?
Abicim tatlı su ve tuzlu su arasındaki farkı bilmiyorsan
Doğru, tatlı su tuzsuz.
tüm bu halkın önünde yani 84 milyon
Atlayayım istiyorsan. Atlarım.
bir şey diyeceğim. Kaç manat atlarsın?
Kaç manat atlarsın?
Kaç manat atlarsın ben sorayım. Önce sen cevap.
Hasta olurum gibi.
Hasta olursun ama su var o kadar güzel duruyor ki.
Bunun bedeli. Uf, manzara da çok iyi ya. Oo, çok iyi.
Hmm.
Hemen bir müzik dinleyelim burada hadi. Kanoyu teslim etmeye 8 dakika kalınca erkekler bas! Bas!
Ne gitmemiz gereken yer?
Şurada arkadaşlar.
Abi selamlar, bana telefon lazım.
Şurası.
Telefonu ne yapacaksın? PUBG oynayacağım. Düşman görüldü.
Enemies the head.
Enemies dead.
Buraya veda etme zamanı artık. Yarım saat şey sürünce inanılmaz yoruldum. Oturdum, dinlendim biraz. Mehmet yukarıya çıktı sanırım. Yani bugün bir de çok az uyudum. 3'te uyudum. Abi bizi 8'de kaldırdı. İyi oldu erken kalkmak ama hem uykusuzum hem açım. Çünkü yemek de yiyemedim karnım ağrıdığı için. Öyle. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Kanyona gitmemiz lazım. Kanyon da çok uzak. 110 kilometre buradan. O Komsay Lake'den çıktık. Mehmet dedi ki ben yorgunum, oturacağım. Ben de dedim ki çünkü buradan çıkmamız için, yani otostopla çıkmamız için gölden çıkanlarla gitmemiz lazım. Ben de oturacağım. Ben dedim ki <clears throat> şöyle bir manzarayı bir daha hayatımda ne zaman göreceğim? Gideyim manzara eşliğinde müzik açayım JBL'imle. Müzik dinleye dinleye aşağı inelim dedim. Mehmet beyefendi kabul etmedi. Gitti yukarıda oturuyor. Ben de şimdi müzik dinleye dinleye aşağı iniyorum. Bugün için planımız yok. Bakacağız. Yani yolculuğa kanyon diye çıktık. Başımıza neler geldi görüyorsunuz. Bakalım hayırlısı.
Sen hangi köyü söyledin?
Kanka 13 dakikalık o gideceğimiz 13 kilometre. Hoş geldiniz abi. Buyurun. Gel buyur. Evet, senden izin istiyorlar. Şşş. İzin ver de gelsinler. Biz Saltik şeyine geldik. Burada mahallede çocuk bulduk. <laughs> Top oynayacak. Çocuklarla top oynuyoruz işte. Kalacak yerimiz belli değil. Lan orada Mbappe olurdu işte. Bak yok. Çok yorgunum. İnanılmaz yorgunum ya. Top kontrolü desen yok. Biz top oynarken inanılmaz yorulduk. Sonra hostel bulmak için bir yerlere falan girdik.
Nasıl denir ona? Traditional.
Traditional.
Yani işte ondan, yani geleneksel. Şurada ev var da bir soğuk olur, burada kalmayacağız.
Böyle bir yer bulduk.
Odada kalacağız.
Yolda yürüyorduk. Adam vardı. Dedim abi kança dedi 7000. Dedim abi indirim. Gerçi Mehmet dedi indirimi. 5000'e düşürdük. Kişi başı 5000 yani 300 liraya burada kalacağız. Odayı göstereyim. Çok güzel yer ya. Şöyle Kazak şeyleri de var. Evleri de var ama biz burada kalacağız. Nasıl?
6 tane yatak var. Hangisini istersen yat.
Seç beğen al ha.
Banyo nasıl? Banyo da var.
Bilmiyorum. Dümdüz yatakların olduğu bir oda işte.
Evet, gerçekten bayağı
Nasıl?
güzel. Bayağı güzel.
Arkadaşlar bizim kaldığımız yer burası. Ya o kadar küçük, o kadar güzel bir köy ki. <clears throat> Bu da bizim hostelin sahibi. Arabada gidiyor. Ya muhteşem huzurlu ya. <clears throat> Birazdan düzlük bir alana çıkacağım. Bu şu yolla şu yol yani küçük bir yer. Şu cami merkez noktası, öyle hesaplayın artık. Küçük bir duş aldım. Gün batımında yürüyüş yapmak istedim. Dışarıya çıktım. Mehmet inanılmaz yorgun, hemen uyudu. Başka da diyecek bir şeyim yok. Ben de çok yorgunum ama yürüyüşü kesinlikle kaçırmak istemedim. Şimdi dümdüz gideceğiz. İleride çünkü <clears throat> dümdüz yeşil alan var ya. Su var kenarda falan. Gösterebilirsem göstereceğim size orayı. Oh, bu kadar. Çok huzurlu hissediyorum kendimi buradayken. Abi manzaraya baksanıza. İnanılmaz, kafayı yersin ya. <clears throat> Köyün çıkışı bu kadar. Yani yaklaşık bir 2-3 dakika yürüdüm. Köy bu tarafta, bak cami burada.
Aşırı iyi ya. Şurada oturup manzarayı seyredeceğim. Of. Videoyu da burada bitireyim. Yarın kanyona gideceğiz. Bir sonraki videoda kanyona gitmiş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Çok yorgunum. Sadece buranın tadını çıkarmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, tuttum, ne oldu şimdi? Yürüyelim biraz gel. Yürürken hasbihal edelim. Arkadaşlar uzun zamandır şu görülelim. Şimdi o az önce giden <laughs> abiler bizi bıraktı. Burası kanyonun giriş yolu.